Ya. İtalya yerim.
Ay ne güzelmiş.
Çok tatlı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizi çok seviyorum. Ne? Şaka mı? İnanmıyorum. Oh. Ay inanmıyorum. Ağlayacağım. Ay çok teşekkür ederim. Ay çok duygulandım. Ee, çok sağ olun.
Evet.
Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sürpriz oldu. Ee, kocaman öpüyorum sizi. Ben balonlarla vakit geçiriyorum. Öptüm. Tamam, güzel.
Dilek mi tutalım?
Gelin, gelin, gelin. Şimdi hepimiz güzel birer dilek tutuyoruz ve balonları İtalya'ya gönderiyoruz.
Gönderiyoruz.
Bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve güzel fotolarını sizler için hazırladık. Can Yaman Gönül İşleri, İnadına Aşk ve birçok dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Can Yaman'dan en güzel ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.